Bir, iki, üç. Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Burayı tanıtıyoruz.
Burayı mı tanıtıyoruz?
Evet.
Burası neresi? Koştu Kuzey. Bence koş Kuzey yakala. Bence koş Kuzey yakala.
Aa,
Bu tarafa gelin, bu tarafa. Esra. Kuzey. Bir şey söyleyeceğim size. Bir ışığa geçebilir miyiz? Bir gelir misiniz bakalım? Tabii. Burası neresi?
adını bilmiyorum. Bu alet bir şey yapıyor.
Burası neresi? Bunlar ne yapıyor? Mesela bu aletleri bize gösterebilir misiniz?
Tabii. Bu aletler bize lazım.
Tabii. Nasıl lazım? Ne yapıyor?
Bundan bak, kas çalıştırıyoruz kendi kilomuzu kaldır.
Mesela gel bak, önce Esra bir söylesin sırayla, sonra da sen anlat bize.
Mesela kendi kilomuzu kaldırarak böyle böyle yapıyoruz abi.
Vay. Spor önemli diyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi Kuzey'e bakalım, gel bakalım. Kuzey sen ne yapıyorsun?
Böyle yaptım ben.
O ne? Bir daha yap. Oğlum görmedim. Bir daha yapman lazım. Bir daha yapman lazım. Hayır, bunu yapman lazım. Kuzey onu yap. Ona yetişemezsin.
Estağfurullah, ben de yaparım. Melis.
Ona yetişemezsin.
Merhaba arkadaşlarım geldi.
Merhaba. Herkes kendini tanıtabilir mi?
Melis gel. Gel. Ay, merhaba de arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
İsimler ne?
Benim adım Melis.
Senin adın?
Benim adım Melis.
Elif, memnun olduk. Kuzey, arkadaşlarına bir şey yapalım.
Bir şey söyleyeceğim. Adımı bilmeyenler olabilir mi?
Evet, senin adını bilmiyorlar bence.
Esra.
Memnun olduk Esra. O zaman Kuzey'i bulalım.
Gelin.
Kuzey.
Gelin.
Tamam, bulduk.
Aa, Kuzey kaçıyor.
Kaçma. Hadi annelere doğru kaçın Kuzey. Kuzey anneye doğru kaç.
Sen beni bekleyin, ben ayakkabımı Annelere doğru kaçalım.
O zaman ayakkabı da giysin. Melis ayakkabısını giysin. Böyle haksızlık oluyor Melis'e.
Ayakkabımı giy.
Burası neresi olduğunu daha bana kimse şu ana kadar söylemedi.
Bilmiyorum, sahil diye, sahil diye biliyorum.
Burası neresi? Sahil ama hangi sahil?
Burası bu arada çok uzak.
Bir dakika, Elif bildi.
Adını bilmiyorum.
Neresi Elif?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe sahil, doğru. O zaman Elif'e Elif'e kocaman bir alkış.
Fenerbahçe diyecek.
Elif'e kocaman bir alkış.
Melis. Kocaman bir alkış.
Aferin. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne yapıyoruz?
Bence ya böyle fikirsiz videoya girdik o yüzden. Bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım? Ama kızma.
Bence ee, bir şey söyleyin hadi. Ne yapalım?
Hmm.
Kuzey, Elif, Esra.
En son spor aletlerini gösteriyorduk.
Evet. Biz hangisinde kaldık?
Gelin.
Gel.
Gelin. Bunda.
Yavaş. Düş.
Hayır.
Onu gösterdi gel. Şimdi sıra bunda. Sonra bunu gösteririm.
Tamam.
İlk, e, kim, Esra sen göstermiş miydin?
Göstermiştim ben başta.
Tamam. Şimdi
Ama Kuzey göstermişti, sıra Elif'te. Ben
tamam.
Ben gösterdim bunu yap.
Tamam. Şimdi Elif sen göster. Hangisini nasıl? Mesela sen de şunu göster bize. Nasıl kullanılıyor bu?
Elif gel bunu göster.
Nasıl kullanılıyor?
Ben de Elif'le yapabilir miyim?
Yapabi- yapabilirsin tabii ki de. Nasıl kullanılıyor?
Oy düştüm.
Bak bak Kuzey. Hadi Elif, başarabilirsin. Aferin size. Gördün mü Kuzey? Tamam. Şimdi sen de başka bir şey göster. Hangisini göstereceksin? Sen de şunu göster. Bak bunu göster bunu.
Hayır.
Bak orada var ya bir tane.
Gel gel.
Hayır.
Gel onu göster koş.
Hayır.
Bunu mu göstereceksin? Hadi bunu göster tamam. Gel. Dön, dön hadi. Nasıl yapıyorduk bunu?
Hayır.
Nereden yapıyorduk?
Hayır.
Tamam yap hadi göster bakalım arkadaşlara.
Göstermeyeceğim.
Ne oldu?
Ben yapayım mı o zaman Kuzey?
Hangisini göstereceksin?
Elif.
Aa bak bunu yapalım mı gel. O ne? Nereye ne? O ne Kuzey?
O çok zor Kuzey, ona ayakların yetişmez.
Ayakların yetişmeyebilir Kuzey ona, biliyor musun?
Ya hayır.
Bir... Ha, ha öyle salıncak.
Ha. En son en son ben buna binmiştim.
Ha.
Çok kötü düştüm, yaralandım.
Dikkat edin. Hadi başlayın bakalım. Hadi ona kadar sayıyorum. Bir.
Ama ben de kötü çok yaralandım.
Ben de burada duracağım.
Ama ama ben dün yaralanmıştım.
Ben sizi ben sallayayım.
Ama ama
Ya ya ya.
Merhaba. <laughs> Merhaba.
ama sandım
Tamam.
Memnun oldum. Benim adım da Ahmet.
aa çok oldu. Benim oldu.
Memnun oldum Okyanus.
Baba bana da oldu.
Okyanus'la tanıştınız mı? Okyanus tanışabilirsin arkadaşlarla.
Ama ama ben çok sevdim.
Herkes kendini tanıtabilir mi Okyanus'a?
Merhaba Okyanus, ben Esra.
Ben de benim adım da Kuzey bu.
Benim adım da Elif. Benim adım Elif.
Hı, aferin size.
Ben neyi tanıtacağım?
Kuzey, Kuzey, Kuzey Doruk, Kuzey Doruk Tube adresine abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben ne yapacağım? Şimdi ben ne yapacağımı göstereceğim.
Ne yapacaksın? Kuzey nerede?
Ben bunu yapacağım.
Kuzey nereye gitti?
Bilmem. Orada. Orada.
Nerede?
Şurada.
Ha, ay korktum bir an kayboldu diye. Ha?
Hayır.
Kuzey. Ha?
Ben nasıl olmuşum?
Ben dizim ağrısından yapmıyorum.
Çok güzel olmuşsun.
Ben sadece böyle yapabiliyorum.
Bugün okulda kostüm partisi vardı, ondan böyleyim.
Dizim ağlama, dizim ağlamasın diye, dizim ağlamasın diye yapıyorum.
Çok güzel olmuşsun. Aferin. Dizin ağrımasın diye mi?
Evet.
Aferin. O zaman Kuzey.
Ben ne gösterecekler?
Kuzey, Elif. Hadi kocaman bir bay bay yapın.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs> Görüşürüz.